Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir oyun geldi. Toca Boca diye bir oyun. Şimdi şöyle bir şeyler yedireceğiz bu adama. Bakalım şöyle. Em, bu ne? Oo, çok beğendim hadi gel. Leziz diyor arkadaşlar. Çok beğenmişsin.
Ben de.
Brokoli. Arkadaşlar şunu şöyle bir şuraya koy. Üçlü yemek yapalım mesela. Şunu sosis koy. Sosis sever misin sen? Söyle lan konuş. Şşt, alo. Bir tane daha brokoli. Tamam. Şimdi bunların üstüne hadi sos koy. Yemek ister misin? Ah. Hapşur. Hapşurman için biraz da karabiber. Limon. Uy.
Sen bu yemeği
Uy. Ketçap da katalım. Uy, böğek oldu. Böğek mi oldu Emirhan?
Evet.
Şimdi şöyle. Az durun be arkadaşlar. Şimdi durun da. Buradan çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Bir de bunu kızartalım. Alarm çaldı. Ben hala pişiriyorum. <laughs> Sonra bir şuraya.
Şimdi sosisliği fırında kalmış. Tamam. At bunu da. Bunu da at. Bakalım beğenecek mi? Bayıltmaya çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bayıltmak. Bakalım beğenecek mi? Bayılttık arkadaşlar. Yes be. Bayılttık. Bayıldı. Şimdi evin yapsın oyna bakalım. Ama videoyu durdurma. Hı. Karpuz yap karpuz. Oo, hemen hemen yemeye başlayacaksın ha. Öyle yok, öyle yok. Haşlamak istiyorum. Ya suda ne yapacağım? Vay, çok güzel yaptın maşallah. Beğenecek mi? Ketçap mayonez. Acı biber. Acı biber, limon, tuz, karabiber. Ver bakayım ağzına. Tamam. Tamam tamam taşla hep ya. İçir bakayım. Sen bayıltamazsın kesin. Sen bayıltamadın. <laughs> Beğenmedi ama arkadaşlar Emrah bayıltamadı. Ben bunu bayılttım. Karpuz yapmayı. Oo, ye bakayım. Çok mu hani? Biraz yana kay. Hı. Oo, hemen hayallere dalıyorum bakıyorum. Nasıl kesiliyoruz ya?
Bıçağın, bıçağın gelmesini ekleyeceksin.
Çok yok ki burada. Ha.
Sulu suluymuş işte ya. Oo arkadaşlar. Şöyle biraz kırmızı kat. Şuradan şöyle üstüne biraz kat.
On anne acısı limon.
Dur daha fırına atmadım abi ya. Kapat. Ne bu ya? Ya Emir abi yapmasana ya. Allah Allah. Biz bunu burada pişiriyoruz. Hemen niye açıyor? Arkadaşlar çok güzel oldu. Az daha pişmesi lazım. Kalkın kalkın, sabah oldu. Pişmemiş hala ya. Emir abi şunu kapatma. Yoksa seni oynatmam bak. Çık şuradan. Huh huh. Hemen üfle zaten. Bir dur la. Yemeği daha yapmadım. Yesi var ben bunu. Sosu bitirdim sandım. Toka boka. Şimdi şunu hmm, tavada kızartalım. Bak. Kötü yemek nasıl yapılırmış ustasından öğrenin. Bakın arkadaşlar, kötü yemek nasıl yapılırmış ustasından öğrenin. Biraz şöyle limon sıkacaksınız. Çok güzel yemek de yapacağım az sonra. Bakalım bu yemeğimiz beğenecek. Bu yemek kötü yaptığım yemek. Az sonra iyi yaptığım yemeğimi de göreceksiniz. Bakalım. Tamam. Uf. Bu ne?
Kısalttık onu.
Pişti.
Ya hayır, ona katmayacağım. Yapma hemen ya bir şeyler. Sakın bir şeye tıklama, tamam mı? Bakalım bu yemeğim güzel mi? Bayıltıcı yemek olacak. Arkadaşlar acaba bu yemeğim bayıltıcı bir yemek olacak mı? Merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Şunu da pişirecek. İçebilseydin ne güzel olurdu. Tamam. Bayılttım arkadaşlar. Kötü yemek nasıl yapılırmış ustasından öğrenin işte. Evde de bu tarifi uygulayabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım, şaka. Niye kızartacağız? Ekmeği kızartacağız. Arkadaşlar şimdi size iyi yemek nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee. Bekle lan be.
Bana.
Şunu açalım arkadaşlar. Ne haber? He, ne haber?
Şimdi sıra bende.
Evet, bir kere daha yapayım lütfen.
Hayır.
Emir abi. Bu oyunu sen oynadın. Right. Yok. İyi yemek nasıl yapılır ustasından öğrenin. Şimdi arkadaşlar buna biraz tuz katıyoruz. Tuzu da çok katmayın. Şöyle karabiberi hafiften, limonu da üstüne sık. Acı biber tamam. Acı biberi koyacaksınız ama az koyacaksınız. Ketçap, may ay mayonez tamam. Şöyle. Suyu bakalım güzel olacak. Şimdi şöyle.
Şimdi bunun üstüne biraz daha tuz katacaksınız. Şunu biraz karabiber. Bakalım. Şimdi biraz çoğaltalım. İç bakayım. Bakın beğendi arkadaşlar. Güzel yemek böyle yapılır. Çok beğendi. Çok beğendi arkadaşlar. Biraz çok. Evet arkadaşlar çok beğendi. Ye bakayım ye. İçir bakayım Emir abi yine. Ne yaşlayacağım? Bence beğenecek. Çok beğendi. Hadi.
Sen de sen, sen bir tane, sen iki tane yaptın, ben de yaptım.
Hadi. Tabii. Woo! Vay! Vay!
Ben şunu seçeceğim. Bakalım bu beğenecek mi balığı?
Hmm.
Yapmadı.
Haşlama haşlama.
Yeni yapacağım.
Bayıl. Tamam yeter. Yuh. Tamam içir bakayım.
Dur bir şey yapacağım.
Ya yaptın ya.
Bunu koyacaktım.
Bayılmayacağım. Ya. Nasıl?
Başardım.
Arkadaşlar Emir başardı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ve abone olmayı unutmayanlar candır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu tip videolarda çoğalmamız için beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir Emir abi yapma ya. Hemen şımardın.
Evet arkadaşlar. İşte böyle. Bu tip videoları çoğaltacağım ben arkadaşlar. Sizlerden bir videom var. Ski Stanger diye bir video. Stanger diye. Steve Teacher'ın sevgisine, sevgilisine goril saldırdı. O videoyu tam otuz kişi beğenmiş. Ab- kanalımıza da yirmi sekiz abone gelmiş. Yani her gün azar azar abone geliyor. Yakında bir milyon kesinlikle oluruz. Sizlere o yüzden çok teşekkür ediyoruz. Bu tip videoları da çoğaltacağımıza söz veriyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.